Evet dostlar, hedef balığım turna. Şöyle silikonum var. Savage gram beş gram jigetle kombinledim. Mera acayip sazlık, otluk bir bölge. Şurada biraz düz yerler var. Orada deneyebilirsek orada atalım. Şurada. Bismillah. Aldım. Aldım arkadaşlar. Perch de olabilir. Ya da ufak bir turna. Turnaya benziyor. Gel bakalım. Oo, turna efendi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oy gidiyor. Şöyle bir yavru turna geldi. Beyler. Salacağız tabii ki. Umar abi. Hakan'a göstereyim de salacağım. <laughs> Turna. Horti. Sana göstereyim diye geldim. <laughs> Ne asılıyor kere tabii. <laughs> Salacağım şimdi. <laughs> Ufak. Hadi bakayım. Kerata sen nasıl gidiyor bak, görüyor musun?
Daha döndü.
<laughs> Şey yaptı kaydı ya. Ah gitti. Aldım arkadaşlar. Ne aldım? Turna olduğunu düşünüyorum.
Sanırım bu da turna. Gölette perch de var. O yüzden tam emin olamıyoruz. Güzel kafa atışları var. Gel bakalım. Gel bakalım cano, gel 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 gel. Of. Oo, çok güzel basıyorsun. Çok güzel basıyorsun. Yavrum benim be. Gel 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 gel. Oğlum niye gelmiyorsun? Orti! Hadi be. Sazlığa girdi. Pü. Yapma şunu be. Sazlığa girdi. Ne yapacağız ya? Hadi git kendin. Orti! Balık var lan, sazlığa girdi. Balık var, sazlığa girdi.